Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Keyfiniz bol olsun. Güzel bir gün, bolca mutlu anlar yaşayın istiyorum. Evet, yaptığınız beğeni yorumlardan dolayı hepinize teşekkür ederim. Tabii ki hala dengemizi bulamadık bu noktada. İnşallah az birkaç gün sonra dengemizi oluşturacağız herhalde diye düşünüyorum. Evet, bu süreç bizi yıprattı çok fazla ama artık yüreğimiz biraz sabır kaldırır oldu. Önümüze bazen oyalanacağımız başka şeyler bulabiliyoruz. Kendi yönümüzü başka tarafa çevirebiliyoruz. Bu şekilde eğer ki sevgi enerjisi bizi zorluyorsa sistemde bizi düşündüğünden bir yerlerde bir ışık yakıyor ve o ışığa doğru yürümemizi sağlıyor. Arkadaşlar, yolumuz sevgi, kendimizi mutlu etmek, kendimizi sevmekten başlıyoruz her şeye. Ondan sonra kendimi seven insanlar zaten etrafına sevgi dağıtırlar. Öyle değil mi? Aynaya baktığımızda sen ne güzel bir adamsın, sen ne güzel bir kadınsın diyebilmek önemli. Bunları diyorsanız içten diyeceksiniz. İnanarak, inandığınız her şeyin gerçekleştiğini göreceksiniz arkadaşlar. Evet, bugün itiraf etsinler bakalım. Biz de şimdi konuştuk biraz, bir şeylere itiraf ettik gibi. Onlar da bize itiraflarda bulunsunlar. Bakalım bize ne itiraf edecekler. Zamansız zamana niyet alıyorum. Tabii bir tane de şiir okumak istiyorum sizin için. Biraz uzun olmasını istiyorum ama yine de hor kullandım yalnızlığımı. Bakalım nasıl bir şiirmiş. Denizler biriktirdim yüreğimde, çocukluğumdan başka. Bir çakıl taşını dahi güldürebilirim belki, İçimdeki henüz kirletilmemiş sevincimle. Ama şimdi onu da yitiriyorum sanki. İnsancıl davranmıyorum kendime son günlerde. Anlatılmaz melankoli travması içinde ümüğüme çöküyorum. Tuhaf ve karamsar düşünceler biriktiriyorum aklımın eşiğinde. Anlamsız bakıyorum, bu gözler benim değil. Kaç gece, kaç gündüz bilmem, hor kullandım yalnızlığımı. Ondan da olacağım neredeyse.
Güzel, tam da uygun oldu aslında. Şu günlerde yalnızlığımızı hor kullanıyoruz. Kendimizi hüzünlere biriktiriyoruz. O yüzden vazgeçelim bunlardan ve yolumuza bakalım. Evet, sorgulayalım bakalım. Bize itiraflarını söylesinler. Ne itiraf ediyorsun kolektife? Aklımızdaki kişi. Su kralı. Vay. Kalbimi, zihnimi sana açıyorum diye itirafta bulundu. Çok üzüntülüyüm, çok kederliyim. İyileşmek için zaman harcıyorum dedi. Affetmem lazım. Önce kendimi affetmem lazım biliyorum. Sonra affedilmeye ihtiyacım var aslında dedi. Ve hazırlanıyor burası. İtiraflar güzel. Hazırlanıyormuş arkadaş. Güvenilir, gönülden bir şekilde insanlardan tavsiyeler almaya başlamış. Yardım işleri yapıyor olabilir. Birilerine yardım ediyor olabilir. Yani burada maneviyatı gelişiyor işte. Bu yüzden de öyle bir gönüllülük yapıyor olabilir bu arkadaş. Kendini affedemeyen insanlar zaten bir yola giremezler, başaramazlar. Önce kendimizi affedeceğiz, kendimizi seveceğiz. Yaşadığımız her şeyin ilahiden geldiğini bileceğiz arkadaşlar. O yüzden de bu sıkışıklık enerjisini nereden nasıl gelirse gelsin yok etmeyi bu şekilde başaracağız. Şimdi diyor ki yeni bir girişim, yeni bir haber belki bekliyor. Belki kendi yaratıcılığını kullanarak bu girişimi yapmaya çalışıyor. Eğer size doğru bir adım attıysa bu kişi, bu eril enerji, ben seni seviyorum demediyse şu anda bunu açmaya gönüllü, bunu söylemeye gönüllü. Daha önce toy olarak geldiyse bunu artık daha sağlam kral gibi ya da kraliçe gibi söylemeye gönüllü olmuş diyorum burada. Dengeyi sağlayamadığı için geçmişte şimdi bunu nasıl sağlarım diye düşünüyor. Bu hani gelip mesela sizden para almışlar. Evet, bazılarınızdan para almışlar, bunu görüyoruz. Ve bunu vermemişler. Bunu peyderpey tamamıyla hepsini vereceğim diye bir durum yaratmıyor kendisi. Hani az da olsa bir dengeye getireyim, biraz vereyim dediği bir süreci de var. Onu da söylüyorum. Bunun için fikir üretmeye çalışıyor kendince. Onun dışında eğer ki sizinle gerçekten bir aynı çatı altında kaldınız ve dengenizi sağlayamadı, güven vermedi. Şimdi o güveni vermek adına gelmeyi düşünüyor. Çünkü olduğu alan onun bağlı kaldığı, bağımlı olduğu alan. Bunun başka bağımlılıklar da var. Her türlü bağımlılığı olabilir. İster kişi bağımlılığı, ister durum bağımlılığı, isterse hani kıskançlık ve öfke, hırs bağımlılığı. Bunlar var bu kişide. Diyor ki bu durumu artık bitirmiyorum çünkü hazırım.
Hayallerimi gerçekleştirmek için hazırım. Seninle büyülü bir yaşama için hazırım demeye başladı. İnşallah bu hazır olduğu nokta sizin sayenizde olacak. Çünkü siz burada tamamen sessiz bir konumda kendi içinize yönelik bir zaman geçirdiniz. Sezgilerinizi geliştirdiniz ve kendi değerinizin farkına vardınız. İşte bunlar da bu yüzden sizin bu sessizliğiniz, uzaklığınız onları korkuttuğu için, birazcık da kıskançlık ve hırs yaptıkları için sizlere doğru hazır bir vaziyete geldiler. Bu dengeyi sağlayabilmek adına. Şimdi ikilemleri hayatlarındaki diğer kişi olabilir. Evet, diyor ki hayatımdaki diğer kişiyle aramda da çok sorunlar var. Üzüntülü ve kederli bir süreçten geçiyorum. O yüzden nasıl başaracağımı bilmediğim için ikilemdeydim. Ama bir şeyleri aniden değiştirmek istiyorum. Olayların akışında ok gibi fırlamak istiyorum. Senin bu sessizliğini artık istemiyorum. Başarmak istiyorum sana gelerek, dedi. Burası güce gelen bir aklımızdaki kişi olduğunu söylüyor. Devam edelim bakalım. Güzel itiraflarda bulundu bize. Hava beşlisi, ateş uşağı demiştik ya size. Burada artık kişi yanlış yaptığının farkında. Önce onu söyleyeyim. Şimdi daha önce hep böyle ikilem, ikilem, ikilem diyordu ve isteksiz bir tavır, gevşek, tembel bir tavır içerisinde sürekli olarak bir şeyleri yokuşa süren bir tavrı vardı. İkilemleri karara bağlamak istemiyordu bir türlü. Hep zamanı erteleye erteleye o noktadaydı ya arkadaş. Şimdi bu durum onu tabii ki akıllıca olmayan bir karar noktasına doğru itiyor. Yani buradaki yaptığı şeyin aslında akıllıca olmadığını anlamaya başlamış arkadaş. Burada öğreneceği ne varsa öğrenmiş biraz ve etrafındaki insanların ya da kendinin amacını değerlendirmiş kendi kendine ve o yüzden de yeni bir girişim, yeni bir haberle size doğru ulaşma çabası var. Çünkü arkadaşlar kaderin de bir değişiklik zamanı. Bunu sistem de istiyor, bu değişikliği. Aniden bir şeyle ilerlemeye başlıyor ki bu şu ana kadarki ertelediği o kararsızlık aşamasının artık karara bağlanma noktası diyelim. Şans şu anda ondan yana ve bunu kullanması gerekiyor. Sistem onlara tekrardan bu şansı vermiş. Bunu kendisi de söylüyor. Bana bu şansı verdi. Ben işte bu fikri üreteyim. Bu farklı bir yaratıcılıkla sana doğru bir adım atıp iletişim kurmak istiyorum.
Orijinal olmak, hani sahte olmamak, arkadan iş çevirmeden direkt hani gelip iletişim kurmak ama yine de enerjisi biraz toy geldiğinde dahi bu noktada toy olacaktır. Gelenler olmuştur muhakkak. Bu dengeyi sağlayamamıştır. Hani toy olduğu için çok az bir şekilde vermiştir yine. Ama en azından olumlu bir dönüşüm gibi görünse bunlar zamanla büyüyecek gibi görünüyor. Çünkü kadersel süreçte mutlu bir sonuç elde etme noktası var. Kadersel sürecimiz bizi olumlu bir yöne doğru itiyor. İlahi adalet dediğimiz şey işte size hep bu şekilde ikilemlerde bırakan kişi aldığı kararlar yüzünden umduğu gibi hiçbir şey sonuçlanmamış. Hep zarar görmüş. Keder ve üzüntü içerisinde olmuş. Kendi bacağına sıktım derler ya işte. O noktada da ilahi adalet kendini göstermiş diyor. Burası bunun farkında olan birinden bahsediyorum. Bunu anlamış en azından ilahi adaletin bu olduğunu. O yüzden karar verip de olayları aşka doğru hızlıca ilerletme çabası var. Ben pes etmek istemiyorum. Seninle bu hayatı mutlu bir tabloyla bitirmek istiyorum. Yani artık bir dönemi bitirip bir döneme seninle yeniden güzel bir şekilde başlamak istiyorum dedi. Verdiğim her karar beni daha önce bitirdi, yıprattı, yaraladı diyor. Evet, devam edelim bakalım. Güzel konuşuyor. İtirafları. İmparatoriçe, ateş üçlüsü ve ateş ası. Güzel. Diyor ki arkadaşlar burada yani çok fazla endişe hissettiğim süreçler oldu. Bu para kaybı olmuş olabilir. Burada kariyer olarak kaybettiği bazı durumlar olabilir. Yani belirsizlik içerisinde kalmış bazı süreçler ve bu yüzden de bir yıkım enerjisi, bir kıtlık enerjisi orada oluşmuş. Aslında bu sizden ayrıldıktan sonraki süreç. Onu söyleyeyim. Ama bolluk sizde. Bunu görüyor. Sınırsız bir bolluk var. Etrafınızı bile besleyebilecek bir bolluğunuz. Bu illa para olarak değil. Hani yardım ediyorsunuzdur. Ya da ışığınız o şekilde parlıyordur. İnsanlar sizi o şekilde görüyordur. Hayallerinize doğru ilerliyor olabilirsiniz. Ya da hayal kurabilecek noktadasınızdır. Bu bolluk enerjisi onu büyülemiş. Bakın her şey o yüzden harika görünüyor sizinleyken. Kendisi bu durumda daha önce hiç plan yapamamış. İleriye baktığında basiretsiz kalmış, görememiş ya. Şimdi uzun vadeli planlar yaptığını söylüyor, itiraf ediyor burada. Diyor ki yeni bir fırsat kolluyor. Bir başlama fırsatı. Kariyerinde ilerledi işte ya da hayatını şimdi değiştirme zamanı artık onun için bunun farkında. Bunu tekrar kariyerine odaklandığında aslında yanlış yapacak. Size odaklanması gerekiyor burada. Ve diyor ki işte odak dedik, odak, üçlü zaman, ateş ası, ateş üçlüsü görüyor musunuz? Yani bir odaklanma durumu var burada.
Sabırlı, birazcık daha sabrediyor. Çünkü odak hemen toplanmıyor biliyorsunuz. Ama sizinle uzun vadeli planlar yapıyor. İlerlemek istediği bir sürece doğru gidiyor. Karar vermiş de şimdi yolunu bulmaya çalışıyor arkadaş. Bir bitiş enerjisi aktif onda, belki bir kayıp yaşandığı için hani üzüntü, keder. Artık yeni bir dünya oluşturmak istiyor sizinle. Ben evet bu ilişkiyi çok kötü noktalara getirdim. Sorguladım, ikilemlerde bıraktım, manipüle ettim dedi, dedi, dedi. Ama şimdi hayır, olmak istediği yer sizsiniz. Bu yüzden de yeni bir başlangıç için geçmişi bitirmek niyetindeymiş. Bunu başarmak istiyor. Evet, üçüncü kişileri de bitirecektir. Üçüncü durumlarda bitirecektir. Odaklandığı şey buymuş. İtirafı bu. Devam edelim bakalım. Başka, burayı sevdim ben. Meleklerimiz ne güzel söylüyor. İtiraflarını anlatıyor. Uyanışa geçtim diyor işte, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir anda bir sürü şeyle uğraşıyor olabilir. Yani anında, bakın yine aynı şeyi verdi. Çok fazla endişeli süreçlerden geçtiği, belirsizlikleri var, yaşandı. Artık başkalarından yardım kabul ediyor. Birilerine anlatıyor, birileriyle dertleşiyor. Onları dinliyor ve cesaret ve özgüvene oradan geliyor olabilir. Farklı bir açıdan bakmaya başlamış artık olaylara, kişilere. İnsanların eksiklerini, fazlalıklarını ya da kim ne yapıyor hayatında, hangi rolde, bunları görmeye başlamış. Geçici bir duraksama içerisinde bu uyanışı sağlanıyor. Evet. Şimdi kendisinin olması önemli. Hep başkaları gibi davrandı. Hiç istemediği bir durumla yüzleşmek zorunda kaldı. Başkalarını dinledi ama şimdi artık kendisi olmak durumunda. Aynı anda birçok şey oluyor olabilir hayatında. Bir karar vermesi gerekiyor ya artık. İşte bu yüzden yaşanıyor bu. Diyor ki bir karar vermem lazım. Artık hayata daha pozitif bir yönden bakmam lazım. Daha eğlenceli bir yoldan gözlemem lazım. Ben hep bizi sorunlu olarak düşünmüştüm. Evlenirsek şu olur, işte bir arada olursak şu olur. Hep kendimi aşağılanmış, kendimi komplekslerimle düşünmüştüm ama şimdi olayın eğlenceli taraflarını görmeye başladım. Seninle ne kadar mutlu olabileceğimi, seninle ne kadar gülebileceğimi, seninle ne kadar çok fazla vakit geçirdiğimde gelişebileceğimi, büyüyebileceğimi anladım. O yüzden işler yoluna giriyor ve bir düzen değişikliğine ihtiyacım var seninle. Zor bir durumu geride bırakıp artık bir düzen değiştirmek istiyorum. Seninle evlenip barklanmak ya da bir ortaklık ya da bir aile gibi olmak, gerçekten bir arkadaşla bir dostluğu pekiştirmek istediğini söylüyor.
Olması gereken yerin ne olduğunu biliyor ki artık onun için hızlıca ilerleyeceğim. Kendime öfkeliyim biraz. Ama sen de kıskanıyor muyum? Kıskanıyorum. Bu yüzden de sana doğru koşturarak gelmek. Uzakta olanlar da var. Gelenler, gelecek olanlar, bir an önce size kavuşmak isteyecek olanlar var görünüyor. Orada bir yerler bırakıp, arkada bırakıp öyle gelenler olacak. Şimdi daha önce şansa bırakmış her şeyi ya. Şimdi şansa bırakacak bir adam ya da bir kadın yok. Şans geride kaldı. Artık yapması gerekenleri yapacakmış. Güzel itiraflar var değil mi arkadaşlar? Ben beğendim itirafları. Akıllıca. Devam edelim. Artık bir şeyleri kalpten yapmaları gerekiyor. Öyle değil mi? Evet, tutku, kalp. Bakın en sonunda attı yani kendini artık. Ateş dokuzlusu dediğimiz dokuzlu pes etmeden bir şeyleri ilerletme. Ayağa kalkmak artık bir dayanağı var. Son bir dayanak, son bir şans gibi düşünün. Burası cesur olması gerektiği bir süreçten geçiyor. Kendisine inanması lazım ve böyle bir durumda pes etmek istemiyorum, kendime inanıyorum dedi. Ve o yüzden kemerleri bağlıyor. Bir an önce harekete geçmesi gerekiyor. Bunlar tılsım, yani çok fazla yavaş olanlar, güven duygusu noktasında kendisini tam güvende hissetmeden hareket etmeyecek olanlar var burada. O yüzden yavaşlar. Bir an önce yapılması gerekenler için o adımı atması lazım olduğunu söylüyor. Bu adımı attığında başarı, zafer, her şeyi gözlemliyor şu anda. Zafer kazanacağını da düşünüyor. Her iyi şeyler olacağını, iyi şeyler yaşanacağını biliyor sizinle ilgili. Ama bir yandan da bazıları para konusunda endişeleri var. Şimdi bunu istiyor. Evet, ikileme buradan da düşenler var. Diyor ki işte ben para konusunu ne yapacağım peki? Şimdi sizden yardım kabul etmiş daha önce. Şimdi o borcu veremiyor. Şimdi onun dışında hadi evlilik noktasına gideceğiz. Bu parayı birilerinden mi alsam? Kimden alsam? İşim de iyi gitmiyor. İşte çatışmalarımız var. Ya da şu an somut olarak eşimle eşi vardır. Mahkemeliktir. Para davaları vardır. Bu sorun var. Yani ne yapacağını bilemediği bir endişeyi gündeme getirmiş. Evlisinizdir mesela ama bu evlilikle ilgili para sorunu var. O yüzden kendisini size bir türlü ispat edemiyor. Bir türlü sevgisini gösteremiyor. Böyle bir durum da var. Evli olanlar da var aramızda çünkü birbiriyle. Arkadaşlar ikilem dedik. Bakın ikilem attı. Görüyorsunuz değil mi? Buradaki ikilem zafer kazanmak için önce para lazım diyen ya da önce kariyer lazım diyen ya da hayatındaki eğer parası kariyeri noktasında bir sorunu yoksa bu kişinin ve bekarsa, hiçbir sıkıntısı yoksa bunun korkusu anladığım kadarıyla zafer kazanıp kazanamayacağıyla ilgili. Evet, somutta. Kendisi bunu öncelikle kendi travmalarından kaynaklı yaşadığı bir süreç burası.
Adım attığında yapacağı durum. Bura birazcık da egoya girer tabii ki. Yani. Pişmanlık enerjisi bitiyor. Sizin ne kadar güçlü olduğunuzu gösteriyor, söylüyor ve diyor ki sana karşı zafer kazanacağım. Ama bu zafer tabii ego olarak beslenmemeli. Bu zafer yan yana aynı frekansa geçmektir. O sizi artık kalbinizi kazanmaktır. Bu zafer bu olması lazım. Evet, son bir tane daha alacağım buradan. Bırakmak dedi. Bir dönemi bırakıyorum. Yeni bir döneme artık seninle devam ediyorum. Adalet, yani adalet ve denge. Evet, olması gereken zaten bu ve yenilenme. Ne diyelim? Arkadaşlar, ateş dokuzlusunu verdi yine. Pes etmek istemiyor dedim ya. Pes etmek istemiyor. Yapmayacak da zaten. İlerleyecek. Zar zor da olsa bu mücadeleyi verecek. Çünkü ilahi adalet böyle istiyor. Adil olması lazım. Uyumlu olması lazım. Doğru bildiğini yapacak ama bu inançta adaletle ilgili doğru bildiğini yapacak. Şimdiye kadar yaptıklarında haksızlık olduğunun farkında mı? Farkında. Onu itiraf ediyor. O yüzden dengeye gelme zamanı diyor. Ilımlı olmam lazım artık. İşbirliği yapmam lazım. Sadakatimi göstermem lazım dediği bir durum. Şu ana kadar bu süreci sadakatsiz bir şekilde atlatanlar oldu. Ve bunlar da artık sadakat noktasına gelmek durumundalar. Tabii siz kabul edersiniz. O da başka. Gözden geçiriyor, her şeyi değerlendiriyor yeniden yeniden. Çünkü yenilenme sürecinde arkadaş. Ve yeni bir yönde hareket ediyor. Size doğru. Denge ancak bu şekilde geleceğini biliyor. Kendi dengesi kaybolduğu için burada bir dayanağı var. O dayanakla hareket ediyor. Biraz öfkeli, biraz sinirli, biraz kıskanç, hırslı bir enerjide artık sizi kaybetme korkusuyla birlikte herhalde ki yeniden başlangıca doğru ittiriyor onun sistem. Sizi seviyor mu? Seviyorum diyorum. Ben çabam şu anda her şekilde kendimi yenilemeye çalışıyorum. Becerememiş olabilirim. Biraz aksak, ağır aksak gidiyor olabilir. Ama çabam var en azından. Bunu bilmeni istiyorum dedi. İtiraflar da. Ve diyor ki burası, evet farkındayım. Her şey aydınlık. Her şey görünüyor bir şekilde şu anda. Seni istiyorum. Seninle dengeli yaşamaya çalışmak için elimden geleni yapacağım diyor. Meleklerimizden sonra o zaman bir Rumi alalım ve Rumi'ye soralım. Madem öyle. Bu adın bir hafta içerisinde bizlere geliyor mu? İtiraf et. Bir adım bu bir hafta içerisinde sağlam bir şekilde bize geliyor mu?
Adalet üstüne adalet atıyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaş? Çok müthiş. İlahi adalet artık onların elinin kolunun bağlarını çözüyor. Zihinde bağlı olan insanlardı zaten. Kendi zihinlerini bağlamışlardı. Artık burada duracak vakit yok. Hızlı hareket etmek zorunda. İlahi adalet böyle istiyor. Sizin benzeriniz olmadığı için şimdi kalbinde tezatlık var. Başkalarının sizi kapabileceğini düşünüyor. Bu yüzden hızlı bir şekilde gelme çabası olduğunu söyledi. Aşıklar dedi. Ey aşıklar, dünyayı terk etme zamanı. Ne zaman? Sekizli bir zamanda. Elinizden tutup artık biz biriz, biz bir aileyiz, biz dünyayız diyebilmek adına bu tarihi verdi sistem bize. Sekizli bir zaman. Bugün de ayın kaçıydı? 29'u mu? 8 gün saat 8:18 gibi bir süreçte diyelim. 8 gün geçmesin lütfen. Evet, Temmuz ayı zaten yeni bir dönem bize başlıyor. Bu süreci Haziran sonuna ikinci yarısında, artık bu yılın ikinci yarısı daha olumlu bir yöne doğru hareket edecektir evren. Evet arkadaşlar, ben çok sevdim. Alın, kabul edin. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı, yorum yazmayı, teşekkür butonundan teşekkür etmeyi unutmayın lütfen. Bir dahaki açımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.